Hayat Kurtaran Komutlar serimizin bu bölümünde açıları göreceğiz. Şimdi line alıyorum ve bu şekilde çiziyorum. Bakın şu an tamamen özgür bir şekilde çizebiliyorum. Tamamen kendi istediğim açılarda çizebiliyorum. Bunun sebebi şurada gördüğünüz kısım mavi yanmaması. Şu an mavi yakacağım. Üste bastığımda mavi şekilde yandı ve artık sadece doksan derece çizebiliyorum. Bunun kısa yolu F sekiz tuşudur. Klavyenin üzerindeki F sekiz tuşuna basarsanız kapanır. F sekize basarsanız açılır. Şu an açık, doksan derece kapattım. Farklı açılar çizebiliyorum. Ancak diyelim ki açıları belli başlı ölçülerde olmasını istiyorsunuz. O zaman bunun yanındaki bu kısmı açıyorsunuz. Ve buradan istediğiniz ölçüleri seçiyorsunuz. Mesela kırk beş doksan yüz otuz beş var. otuz altmış doksanlar var. yirmi üç kırk beş seçeyim mesela şimdi. Bir de on sekiz seçeyim. on sekiz otuz altı kısımlarını seçeyim. Line aldım ve çizerken bakın elli, elli dörtte durdu. otuz altıda durdu. on sekizde durdu. Bu şekilde e, açılarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bunun kendi ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Ancak buradaki ayarları çok fazla kullanmıyoruz. Onun yerine şimdilik X'te kapalı kalsın. Ve bir ölçü yazayım. beş yüz yazayım tekrar. İstediğim açıda seksen dokuz olsun. İstediğim şekilde açı verebilmek için klavyeden Tab tuşuna basıyorum. Q'nun solundaki Tab tuşuna basıyorum ve seksen dokuz yazıyorum. seksen dokuz yazdığım zaman da bunu seksen dokuz e, açısında çiziyor. Nereden anlayacağız? Hatta biraz daha farklı bir açı deneyelim. Çok dik oldu. Line aldım. E, beş yüz yazdım ve dedim ki otuz yedi yap bana. Açısını otuz yedi yap dedim. Tab tuşuna bastım. otuz yedi yazdım. Şimdi bunun otuz yedi derece olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Açısının F sekize bastım. Şöyle doksan derece bir tane çizgi çiziyorum ve buradan ölçme kısmından liner'a geliyorum. Yanındaki oka tıklayıp angular'ı seçiyorum. Tıkladım çizgiye, diğer çizgiye tıkladım ve ölçüsünün, ölçüsünün otuz yedi olduğunu, açısının otuz yedi olduğunu gösterdi bana. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de buradan daha öncesinde rectangle kısmında göstermiştim. Poligon kısmına geleceğiz. Şimdi dörtgen çizmemi söylüyor bana burada. Ben diyeceğim ki bana sekizgen çiz. Ve basılı tutacağım. E, merkezden al diyorum. Merkezinden al diyorum. Ve bu şekilde istiyorsam yüz elli deyip böyle çizebiliyorum. Ve bunların açılarını buradan angulardan yine öğrenebiliyorum. yüz otuz beş derece zaten sekizgen olduğu için iç ve dış açılarını da şu şekilde yapabilirsiniz. Dışarı doğru yaparsanız böyle yapar. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Öğrenmiş olduğunuz komutları kullanmak ve kendinizi geliştirmek için hazırlamış olduğum bu çizimleri yorumlara alıştırma çizimleri yazarak temin edebilirsiniz.